Merhaba arkadaşlar, biz oynuyoruz. Babam bana hediye aldı.
Evet arkadaşlar. Esma'nın dediği gibi babası Esma'ya hediye aldı çünkü
Benimki kocaman.
Esma'nın doğum günüydü. Babası da sürpriz hediye aldı. <laughs> Numan gel anneciğim gel.
Benimki kocaman.
Seninki kocaman evet. Şeyma'nınki de kocaman bak kendi kadar o da. Kocaman mı Şeyma? He, Numan da açmaya çalışıyor.
Açayım.
Tamam. Açmaya başlayalım bakalım hadi. Numan gel buraya gel. <laughs> Anneciğim sen gel sen gel. Ablangil açmaya başlasınlar bakalım. Merak ediyor musun? Merak hemen nasıl anladın oradan ya? Ya nasıl anladın sen oradan hemen? En sevdiğin ne?
Aa!
Ne en sevdiğin?
Oyuncak.
Evet ne oyuncağıymış o?
Barbie evi.
Aa Barbie evi. Çok mu mutlu oldun? Bakalım bir ilk önce çevir.
Bakın arkadaşlar.
Tamam.
Ve şurasına.
Kutusundan çevir anneciğim şöyle bir.
Bakın arkadaşlar.
Gösterelim bir. Aa çok güzelmiş ama Esma.
Aa, anne dur. Dur.
Ne anneciğim? Arkadaşlar bakın. Babası sürpriz yapmış Esma'ya. Çok güzel bir evmiş. Kutusunu açalım.
Sen şaka mısın? Güzel de bu ne bu ne?
Evet aşkım o da birbirlerine benziyor değil mi? Aa, Şeyma da açsın. Hadi anneciğim Şeyma'nın açmasına da yardımcı ol. Hadi Şeyma otur anne.
Seninkini de açayım.
Otur.
Dur anne.
Açın bakalım. Yavaş anneciğim.
Aa!
Aa!
Bomba çubukları.
Bambu çubuklarını almış baban. Asıl bu sürpriz oldu Esma. İstiyorduk ama bulamıyorduk değil mi?
Bunu keseceğiz ama.
Yok kesmek yok aşkım onu. Böyle arkadaşlar bambu çubukları zaten görüyorsunuzdur YouTube'da falan. Biz bulamamıştık. Babası bulmuş.
Biz açayım anne.
Çok güzel oyunlar yapacağız Esma bu bambu çubuklarıyla.
Açayım mı?
Şekiller yapacağız. Tamam anneciğim bu videomuzu tamamlayalım. Diğer videoda da açalım arkadaşlar hem merak etsinler. Hadi bakalım.
Hadi açıyor.
Tamam açacağız şimdi diğer videoda gösterelim tamam mı? Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, abone olmayı
Diğer videomuzda içinden acaba neler çıkacak?
Diğer videomda neler çıkacak? Ve bu mu?
Bakalım. Evet Esma kuracak. Bakalım içinden neler çıkacak.
Ben dur bir şey söyle.
Söyle bakalım anne.
Bu mu çok güzel, bu mu?
Evet arkadaşlar.
Hangisi güzelse abone olmayı unutmayın.
Unutmayın evet hangisi güzel bakalım.
Ve hangisi güzelse bebekleri seçin.
Evet beğenin videomuzu değil mi anneciğim? Hadi.
Almayı istiyorsanız alın.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.